Evet arkadaşlar, bir hazırlık maçında daha birlikteyiz. Kulübümüzdeki oyunculara gelen teklifler neticesinde bazı oyuncuların satışını onayladık. Tabii transfer sezonunda biz de transfer yapacağız ama gereken zamanı bekliyoruz. Şu anda 60 milyon dolar gibi bir bütçemiz var. Sahil Lisagavski. Lisagavski. Şimdi Batistuta olmadı. Musa Sow geldi. Uzaklaştırdılar. Şimdi Salih Uçan'dan Almelini'ye. Almelini'den Salih Uçan'a. Salih Uçan pasını attı ama arkadaşına geçmedi. Şimdi Almelini el koydu topa. Şimdi Lisagavski. Lisagavski'den biraz zor bir yere top. Şimdi baskı var orada. İleriye doğru atılan top. Benboli kontrolünde. Kaleciye kadar geldi. Şimdi Salih topu aldı. Salih'ten Sova. Sova'dan şimdi Viego'ya. Viego'dan Sto'a. Sto'dan tekrardan Viego'ya. Ondan Salih Uçan'a. Salih Uçan. Kötü vurdu. Şimdi kafayla topu aldı. Bakistuta'ya attı. Bakisuta. Bakisuta şimdi Musa Sow. Musa Sow Lisagavski'ye çıkardı. Lisagavski vurdu. Rakipten döndü. Güzel bir atak girişimiydi. Şimdi geriye doğru attı arkadaşlar topu. İleride baskı devam ediyor. Baskı henüz topu getirmedi. Oo. Orada bence erken bir müdahale var. Hazırlık maçı, dikkat etmek lazım. Evet, gol olmadı. Şimdi Lisagavski atamadı. Lisagavski atamadı arkadaşına topu. Yine bir kanat organizasyonu da ama korner. Şimdi uzaklaştırdı. Orada Viego var. Topu kontrol etti Viego. Şimdi arkadaşına gördü. Salih Uçan. Salih Uçan'dan Musa Sova. Ondan Viego'ya. Viego ileriye doğru giriyor. Viego. Viego. Aa, geçmedi.
Taç bize. Sto. Şimdi Sto tekrar aldı topu, içeriye doğru girecek. Güzel bir orta gelir mi? Geldi. Musa Sow orada vuramadı. Musa Sow vuramadı. Şimdi Salih Uçan. Salih Uçan Lisagavski'ye attı. Lisagavski köşeye doğru olmadı. Alkış aldık. İlk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıya geçiyoruz. Hazırlık maçları sıkıcı, hiçbir anlamı olmayan maçlar ama mecburen oynuyorum. Bir baskı geldi. Evet. Salih Uçan faul yaptı rakibine. Evet, Gargola şimdi atışını kullandı. Top bizde. Evet. Bir kontratak olabilir. 5 kişiyle geliyoruz. Evet, çok hızlı çıktık. Çok iyi. Sto şimdi içeriye doğru girecek Sto. Sto şimdi içeriye doğru girdi. Musa Sow attı. Aa, orada ya vursan ayrı da vurma bak şimdi. Adamı geçmişim yani, beni takıyor ya. Musa Sow. İnanılmaz bir şut daha geldi Musa Sow'dan. Evet. Şimdi Viego iki kişi arasından geçmeye çalıştı ama ekip engelledi. Dikkat etmek lazım. Evet. Yanlış paslaşmalar. Daha sakin. Evet. Şimdi Lisagavski aldı topu. Lisagavski. Lisagavski Batistuta ile oynadı. Lisagavski! Hiç kimsenin beklemediği anda kaleyi sıyırdı top. Oo, sert bir hareket. Sert bir hareket.
Paslaşarak kullanılan top rakipte kaldı. Rakip şimdi içeri geçmek istiyor ama Stok geldi, bozdu orada. Viego şimdi Naho'ya yaptı. Viego alamadı topu. Naho'ya tekrardan. Şimdi Viego istedi. Viego içeriye doğru girecek. Giremedi. Orada ufak bir frenlemesi onu geride bıraktı. Coleman kaptı. Topu çok çabuk kaptırdı. Evet. Rakip çizgi halinde. Ay, Musa Sow. Orada bir makara yaptı. Nohu'ya bırakmadı. Batistuta. Evet. Gole ulaşabiliyoruz. Baskı çabuk geliyor. Maç bitebilir ve maç bitti. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek